Şimdi bakın arkadaşlar, kim video çekiyor?
Ben.
Gel buraya.
Geleyim.
Bunun şimdi bak şu aynada sıfır, şunun bak sıfır noktasını bulacağız. Tamam, bak iniyor kalkıyor. Sıfır noktası burası.
Sıfır nokta ne?
Tamam.
İndirme payınız olsun, kaldırma payınız olsun diye bunun sıfır noktası. Şimdi daha önceki arkadaş ne yaptı bilmediğim için ben bunu yapıyorum.
Abi oradan tutalım.
Buradan tutaraktan sıkıyoruz bunu.
Sürekli bıçak bu tarafta kesim yaptığı için o bıçak indirme kaldırma yapıyor aynen.
Ya buradan indirme kaldırma işlemi o yapabiliyorsunuz.
Aynen.
Yani kesmediği zaman bir tık indirebiliyorsunuz, bir tık kaldırabiliyorsunuz.
Aynen aynen.
Aynı işlemi
Buraya, buraya pek ellemiyorlar. Bıçak hep şu tarafta kesildiği için.
aynı işlemi buradan da yapıyoruz. Sıfırı alacağız.
Sıfır neresi? Orada sıfır mı var ya?
O sarı çizgiyi kapattığımızda mı sıfır oluyor?
Yo, göz kararı orada şeyde.
Orada sıfır şey mi var? Rakam falan mı var? Sıfır bir mi?
Abi bak ayna iniyor ya.
He tamam. Şura, şurayı mı kapatıyor?
Boyayı kapatınca.
Bak iniyor. Hayır, boyayı kapatma değil bak.
Tamam.
İnip kalkıyor ya.
Tamam.
Tamam mı? Kalktığı en üst seviye sıfırdır.
En üst seviye.
Yani en üst seviye sıfır.
Ha. İndirme kaldırma payımız olsun. Bıçak körlendiği zaman çok hafif bir indirme kaldırma payınız olsun.
Orası ne, ne yukarıda olacak ne de çok aşağıda olacak yani.
En üst seviyede olacak.
Burası en üst seviyede mi olacak yani bu bıçak?
İki tarafta en üst seviyede indirme payında olacak, kaldırma payında olacak.
En üst seviyede.
Sıfır ayarı o. Böyledir abi.
Yani en üstte olmayacak, bir tık altta olacak.
Program listesine basıyoruz. Ayarlar sayfası. Bıçak değiştirme. Az şunu şarteli açacağız.
Oradan aşağıda,
Dur.
Yan,
şuradan açılmıyor.
Dur dur. Bir dakika.
yanda açar.
Önce şu vidayı sökeceğiz.
Makine açmadım.
Bıçak aşağıda olacak ya.
Evet.
Aşağıda olunca sökemeyeceğiz bunu. Bunu çeviriyoruz.
Yanda hocam.
Makine açık değil.
Yanda açılıyor. Şu yanda.
Açma abi. Bak motorun durması bekleniyor diyor. Bıçağı hiç açmıyorsunuz motoru.
Fayda alıyor mu?
Hı?
Fayda alıyor mu?
Hı.
Şimdi kayıtta mısın?
Kayıtta abi.
Bıçak butonlarına basabilirsiniz yazıyor. Şuna basıyorsun. Şu yeşile basıyorsun.
Hı hı.
Tık diye sesi duydun. Kolu buraya sokuyoruz. Bak yaylı. Yerine oturacak. Bıçak aşağı iniyor. Çıtaya kadar indirdik. Stopa basıyoruz tekrardan.
Bir tarafta
Kapattık. Kilidi aldık.
Tamam, he, aynı sıralamasına dikkat etmek lazım, yoksa arkadan şeye giriyor. Vidasının o arkasındaki contayı ona göre sıralamıştı usta. Önceki usta.
E ben de sıralama yapayım.
Ya tamam işte ben arkadaşlar şey yapsın diye siz söylemediniz.
Ha.
Vida sökülürken sıralı sökülüyor, sıralı takılıyor.
Yok bak şimdi bunlar standart vidalar.
Evet.
Ee, vidalar değiştiği zaman zaten olay bitecek. Uzunluk kısalık vardır. Pulu koymamıştır.
Evet.
Arkayı şeyi sürter. Presi sürter.
Aynen prese söküyor.
Zaten bu normalde iki tane vida olmaz burada. İki tane pul olmaz. Bir tane pul yeterli.
O zaman vida mı standart değil?
Uzun vida. Yani <clears throat> şimdi bunun orijinali biraz kısadır.
Hmm. Evet.
Şimdi
Boru var mı ya? Sen onu nasıl sökeceksin ya?
borudan değil de sanki yalama gibi mi?
O çok güç istiyor.
Rahat gel bak. Gel sök.
Sökerim o.
Yok rahat.
Ha, yok ben bir kere sıktım da ben tüm gücümle sıktım.
Şey kendin yani
Usta vardı. O bir tur daha attırdı. Ya dedim sana nasıl bir güç var? Sonra ben bir denedim, sökemedim. O yüzden senin bilek gücün tabii alışmış artık.
alışmayla alakası yok. Şimdi hafiften bir kaskınlık olursa yapıyor onu.
Çünkü tüm gücünle sıkman lazım ki bıçak kaçmaması lazım. Bunu öyle değil mi? Öyle demiş, bilmiyorum bunu.
Yani şimdi tüm gücünle sıksan da
Kaçmaması için ne kadar güçlü sıkarsan o kadar iyi diyordu.
burada şimdi bir tane cıvata eksik olsa da çalışır. İki tane eksik olsa da çalışır. Dört taneyle de. Yani on iki tane vida var burada. Sekiz taneyle, yedi taneyle. Yalama oldu. Yok elinde, ne yapacaksın?
Kaçmaz mı?
Takacaksın, öyle devam edeceksin. Yok.
Kaçmaz mı bıçak?
Nereye kaçacak? Aynen.
İşte ben sen usta sensin. Ben sana soruyorum abi, ben bilmiyorum.
Yerinde duruyor. Nereye kaçacak?
Benim en son gördüğüm usta bileğine bıçağı düşürdü. Bileği koptu.
Ha, ben bir gün birine bıçak değiştirme öğretiyorum.
Ha.
Dikkat et, elini kesersin dedim. Tam buraya bir girdi bak. Dört tane dikiş yedim.
Benim eski piyasadaki ustam adam bıçak ustası bileğine düşürdü. Bileğinin yarısına kadar girdi.
Girer.
Sonra damarlarını tekrar diktiler. Kaç aylarca fizik tedavi gördü. Adam elinde to topla geziyordu böyle.
Aynen öyle. Neredeydin daha önce sen?
Ben e, Çamlıca basın yayındaydım. Güneşli'de, Bağcılar'da.
Yani ustalık gerektiren bir şey.
He?
Öyle herkes iki düğmeyle yapılan bir şey değil o.
Yo ben şaşırdım. O zaten usta başıydı bir de. Bir iki üç tane bıçak vardı orada.
Şimdi arkadaşlar vidaları söktük.
Burada bir pul kalmış ustam.
Burada da kalmış pullar.
Ha tamam. Sıkıntı yok diyorsan.
Burada da kalmış pullar. Tamam mıyız? Şimdi bak tekrardan buna basıyoruz.
Taktın evet.
Tak sesini duyacağız. Şimdi size ben bunu farklı bir sistem açacağım ama vidasını da gösterelim. Elinizi ayağınızı kesmeyesiniz sonra.
Aynen. A açılın şimdi. Sürtmesin. Jilet geliyor. Açılın. Buraya koyabilirsin. Buraya koyabilirsin usta. Ha. Buraya koyabilirsin. Şuraya koyabilirsin.
Yok yok gerek yok. Şimdi bunu siz nasıl görürseniz öyle yapmaya çalışacaksınız. Bun, bunsuz siz biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bakalım buradan biraz.
Bu bıçak kaç kilodur usta? on kilo var mı?
Bu kadardır. Yoktur ama ben.
Peki bu sürekli bir...
Ben geçen gün bir tane bıçak İzmir'den getirdim. Bıçağın ağzı üç metre yirmi santim. üç kişi bıçak değiştiriyoruz. üç kişi kaldırıp koyuyoruz.
Hmm. Bunun ucu elmas diyorlar, doğru mu?
Hayır.
E ne bu abi? Sert çelik mi?
Çelik. Elması siz burada hiç kullanamazsınız. Elması kullanmak çok keyiflidir.
He.
Şöyle keyiflidir. Bu bıçağı normal mücellithaneler altı ayda bir şey, haftada bir değiştiriyorsa veya üç günde bir değiştiriyorsa onu da ayda bir değiştirirsin.
Aynen öyle. Bir bıçak kaç kere bilemeye gidiyor? Mesela bu kaç kere, bir ömrü ne kadar bunun? Kaç bilemede biter bu?
Abi burada beş, şimdi ben sana onun çeliğini göstereyim. O çeliği bitene kadar gider.
Abi bu çelikse bu niye paslanıyor abi ya? Bu yüzde yüz çelikse ben çünkü ne zaman görsem
Abi siz burada e,
çelik paslanmaz diye biliyorum ama.
Paslanır.
bunun yarısı çelik, yarısı demir.
Paslanır.
Öyle mi?
Bir
Çelik kalite kalite.
Yarısı çelik, yarısı şey bunun demir.
Yani ısınma derecesine göre.
Burayı silerken böyle silerseniz ağzı yerde kalsın ki şey yapmasın.
Elinizi kesmesin.
Gel.
Ben he he.
Yok gel, çeliğin ne kadar olduğunu gör. Bak şu parlaklığı elini sürme.
Ya ben anladım seni he.
Bak şurada çizgiyi görüyor musun?
Evet.
Buradan aşağısı çelik. Tam buraya kadar da gelmez. beş milimetrede biter zaten, bıçakların delikleri onlara göre endeksli.
Hani he, şuradan bağlıyorsun. Ondan sonra azaldıkça vidaları düşürüyorsun.
Hangisinden? Aynen öyle.
Anladım.
Yönü değişiyor. Şimdi şu kolu al abi. Hayır. Sen buraya geç.
Hı hı.
Kolu it. Şimdi yavaş yavaş çevireceksin. Elin fotoselin altında oluyor, yoksa öbür türlü daha sıkıntı olacak.
Tamam.
Sağlam tutuyor musun? Birden geri aşağıya kaymasın.
Tamam.
Neye doğru çevirsin?
Çevir.
Tamam. Sağ sol.
Öbür türlü. Yavaş yavaş. Girerken yavaş gir.
Düğmeye basılı mı tutuyor?
Hayır. Dur.
Sıkıştı.
Az geri çevir.
Ben de.
Az geri çevir. Çevir abi geri. Öbür türlü.
O hem kilitliyor hem serbest mi bırakıyor? Bastığınız düğme.
Şimdi çevir abi.
Bas abi oraya. Buraya basılı tutması lazım.
Hayır, fotosel elimi görüyor ya.
Ha, el, el engelliyor.
Öbür türlü yavaş yavaş basmasın. Dur.
Çevir abi. Çevir, çevir. O yalnız bir an bir an şey yapar. O fırlar, boşalır. Elin öyle, iki elinde olsun.
Tamam mı?
Çevir abi. Sıfıra insin bıçak.
Evet.
Dur.
Şu anda boşalmış.
Şimdi burada bana bana şey. Bıçak şimdi en alt sıfır noktasında aynanın. Bak. Az bir şey hafif hafif bak yukarıya kaldırıyorum bak. Bıçak şimdi tam sıfır noktasında. Çıtanın öpme noktasında. Normalde bunu bağlarsak bu vaziyette arkalardan indirmek gerekebilir.
Vidalar oturmadığı için.
Hayır. Yani arkadan indirme ayarı yapmadan basit gösteriyorum ben size. Hafiften bir tık yukarıda, aynanın yukarıda kalkması lazım. Bak bir de deliklerin yeri var ya. Abi sen oradan fotosele değiyorsun, ondan şey yapıyorsun. Bu taraftan bak fotosele, şu fotosel görüyor ya seni.
Değil. Araya girmiyorum ben.
Omzunu görüyor abi.
Omzumu araya sokmadım. Bir şekilde görmüş şeyi de.
Bak.
Ne oldu?
Çok hafif kaldırdım, gördün mü? Bak.
Dur abi bir de bir dakika şunu bir daha alayım.
Bak.
Tehlike. Tamam.
Abi elinizi sokmayın, gözünüzü seveyim. Aynı şeyi. Bak. Bak görüyor musun? Sıfır noktası şu an burası. Bir tık kalktı.
Böyle ne?
İmkansız yerine getiremeyiz. Şuradan bir de deliklerini ayarlayacağız.
Ayarlıyoruz.
Bakın hepsinin bir de deliği yerinde.
Abi şimdi o vida orta deliğe geliyor değil mi?
Anlamadım.
Bu vida bıçak
En alt delikte.
ortada değil mi? Bıçağın ömrüne göre mi deliğini değiştiriyor?
Aynen öyle. Şimdi bak burada şimdi biz en alt deliğe bağladık ya. En alt deliğe bağladık ya.
Evet.
Arkadan sıfır ayar yaptım ya. Ola ki en alttaki delik kurtarmıyor, tamam mı, sıfır ayarda. Oradan kaldıracaksın, indireceksin. İkinci şey deliğine getireceksin. İkinci deliğe getireceksin. O, o da o ayar da ona yarıyor.
Yani buradan biraz çekmemize falan gerek kalmadan oradan ayarlayabiliyoruz ikisini de.
Yok, şey açısından söyledim ben. Ee, ikinci delik yok mu?
Tamam.
Hani burada şimdi en altta.
En altta tamam. Kurtarmazsa
Bileylendi, bu delik aşağıya düştü. Vidayı takamayacaksın ya. Oradan yukarıya kaldırıp oradan takıp bıçağı şey yaparsın.
bıçak değişiyorken.
Öyle değil mi?
Karşılamazsa diyor, arkadan da biraz daha indirirsin diyor.
Bunları takamayacağız. En alttakiler yala, tam yalama olanlar.
En altta gidelim yani.
Hmm. Üstlere takacağız mecbur. Bunlar tuttu.
Hı.
Orası tutmadı.
Arkadan baktığımızda yalnız bir de orta, orta delikten gözüküyor ha.
Şu an ortada gözüküyor. Ben, ben yanlış yapmışım.
Biz mi yanlış görüyoruz ama? Orta delik, evet orta. Açık mı ışık?
Yok, üsttekine takacağız.
İki delik yok mu? Nasıl yok?
Üç delik var. Birisi zaten şey. Bu bıçakların mesela bak şu delik sıkmıyor.
Yalama.
Burada tam orta şey var. O boşa mı dönüyor arkadaş yaptı mı? Boşa dönüyor sanki. İki tane mi var?
İki tane pul var ya, yetişmiyor bir tane ucu. Bir tane ucu çıkıyor.
Hı.
Bir de sıkıyor ama ucu çıkıyor.
Bir tık ince pul bağlamak.
Yok, bir tık kalınlığını koydum.
Kalın.
Şunda mı?
Zaten orijinali bunlardır.
Şu kullanma.
Bir şey olmaz ya.
Bunlardır. Kalın pullardır.
Alo.
Yedi kırmızı işini şey yapar orada var ha. İşini kolaylaştıracaksa.
Naz yapıyor.
Bir,
Hı.
bir defteri tutabilirsiniz. Buraya Serkan değil mi yaz?
Hacı bir ol yazma. Bir ol sıkıntı.
Serkan.
Olabilir.
Çıktı mı bir daha abi?
Çıkmadı gibi usta. Değil mi?
Serkan Güler yaz. Ne bileyim.
Yengemin soyadını yaz.
Hı, tamam.
Böyle yengem.
Tabii mi?
Aldım.
Çok alma öyle şey.
Bir dünya delik bu.
Onlar çıkartıyor geleceğim ya. Vallahi.
Değil mi?
Arkadakiler. O vidalar hiç çıkmayacak usta, sıfır olarak.
Demin yalan olmuş değil mi?
Alttakiler mi yalan?
Oldu mu? Şöyle yapalım.
Bir de çekmeseniz de olur ya. Sorun yok.